İlk defa görüyor değil mi?
Evet, şaşırdı. Sevdi bence.
Patlasın tekrar istiyor.
Bakıyor bunlar ne diyor. Baloncuk baloncuk prens.
İstiyor musun?
İstiyor. <laughs>
Bir tane çıktı bu sefer.
Aa, çok merak etti bunu. Aa, çok sevindi. Yeni bir oyun.
<laughs> Kafasına geldi.
<laughs> Ne zannetti acaba?
Ay çok ağzında kafasında. Anne görüyor musun?
Prens bak. Burada burada.
Kovalıyor.
Bu tarafta.
Prens.
Bu tarafta bak. Yavaş üfür.
Evet öyle yapacağım.
Şiddetli değil, biraz daha yavaş üfür.
Tamam.
Hah. Öyle. Bak bir sürü çıktı.
Yemeye çalışıyor.
Oo, prens ne onlar? Biraz dursa, bir eliyle patlatsa.
Ben dedim bunu prens sever diye. Bak.
Oo, prens ne bunlar?
Yüzüne pat. Ağzında sesler çıkıyor. Çiğnemeye mi çalışıyor?
Sinek mi zannediyor yoksa? <laughs> Ne zannediyor onları?
Acaba?
Prens bunlar ne? Ne bunlar?
Her seferinde de miyavlıyor.
İstiyor, yap diyor. Neymiş bunlar prens? Ah, buldu bir tane.
Tek tek patlatıyor.
Patlattı. Ağzıyla patlatıyor onları. Uuu, bak burada burada burada.
Anne.
Yaptı yaptı. Yine yaptı bak.
Evet.
Aa, aa. Neymiş bunlar? Çabuk patlıyor onlar da. Uuu, prens.
Ay çok sevdi.
Prens yakala onları. O sesi ağzıyla bol mu çıkartıyor? Bir ses çıkartıyor.
Evet, girerken çıkartıyor. Tırtıklı ya. Bir sürü oldu. Ustası oldum ha.
Harika.
Yiyor.
Ha, baloncukların sesiymiş o.
Ha öyle mi?
Patlama sesi.
Ben bu ağzıyla yapıyor sanıyorum.
Ben de sinek görünce yapıyor ya ağzıyla, öyle bir şey zannettim. Hadi bunu da çekeyim prens.
Ay evet, patlama sesi.
Patlama sesi.
Çok.
Aha, burnuyla patlattı. Prens, sen burnunla mı patlattın?
Aa,
Uuu, yenisi geliyor. Yenisi geliyor prense.
izliyor. Çok güzel ses çıkarıyor.
Aa, nasıl patlama sesi çıkıyor?
Değil mi?
Şaşırdım.
Ben de daha önce hiç